Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zindan Obisi oynayacağız. Arkadaşım başka tarafta. Nerede? Ha, burada. Evet, kaslı kapibara. Ee, evet, şimdi burayı geçeceğiz.
Hiçbir şey okumamıza gerek yok bence çünkü okuma.
Hiçbir şey okuma. Bu, bu... Bak, bu, bu, bu adamlar normal oyunda diyor.
Evet, bunu herkes bilmelidir.
Bak bu arada bir şey diyeceğim. Ben, bence birbirinizi beklemeyin.
Havlulu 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 hav.
Daha iyi olur.
Hayır, birbirimizi bekleyeceğiz. Kapibarayla sincap. Uy, kaslı kapibarayla sincap. Düşüşü çok rahat. Hadi koş koş. Arkadaşlar orada görüyor musunuz? Şurada, şurada, şurada geçiyor, geçiyor, geçiyor. Ustası Çınar Ali.
Evet.
Arkadaşlık isteği gönderirsiniz. Gönderirseniz hemen kabul edecek. Değil mi?
Hayır. Bak burada sonuncusu çok
Aa! Oh!
sonuncusu çok hızlı. Niye ölebiliyorsun?
Arda'nın kuyruğunu ısır.
Zıp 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 zıp. Evet. Sonunda.
Çınar burada. Şunu açıyorum.
O değil.
Ben de düşüyorum.
Evet arkadaşlar, anahtarı aldık. Evet. Açıl. Tamam.
Ben de hala anahtar var.
Benim her zaman en korktuğum yer. Mesela dokunmadım, yes. Elim.
Buradan zıplamak gerekiyor çünkü insanlar çok akıllı. O yüzden tek... Ben de öldüm. Anahtarım vardı.
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi
Secret, Secret Assassin Capybara bu.
benimki de Secret Assassin Sincap Arda.
Sincap.
Squirrel.
Ben bütün bu
En kolayı bu zaten bence.
Tamam, atladım.
taktiği biliyorum ama taktik oradan.
Bekliyorum seni. Gel.
Arda azıcık yavaş olabilirim bazen.
Burada trap var.
Arda azıcık yavaşım. Bacağımı kırdım. Arkana bak.
Niye bu kadar yavaşsın?
Bacağımı kırdı dermiş.
Ciddi, niye bu kadar yavaşsın?
Dedim ya bacağımı.
E şimdi hızlısın.
Ne? Ya Çınar! Çınar ya. Oh!
En çok
Çınar first person'a geç. Çınar.
Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ya bak bekletiyoruz seyircileri. Aynen seyircileri.
Dun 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 dun.
Oh, düştüm ama bir şey vermedi.
Çaktırma.
Çarptırma mı?
Ve ben de değdim ama neyse.
Öldün mü?
Bu kısım çok güzel. Ben ölmedim.
Evet, ben bu kısmı çok seviyorum. Bir de oh, başka kısım da var. Onda şey yapıyorsun. Oh, o ne be? O ne?
Ben geçmemi sağladı. Geçemiyorum. Aa, geçtim.
Bekle beni.
Bak, taktik, doğru taktiğe göre kullanman gerekiyor Arda. Ben neden bilmiyorum. Şurada checkpoint alacağım ben. Seni bekliyorum.
Oh. Keşke Çınar'ın ekranından da bir tane video kaydedilseydi.
Ama kaydedemiyoruz çünkü biz fakiriz.
Hayır sen.
Hayır sen mi? Hayır bak, bunun üstünden zıplaman lazım.
Biliyorum Çınar, ben bu hobiyi belki altı...
Hayır, üstünden zıplaman lazım değil.
Arda'yla binlerce kez oynamıştık.
Evet.
Herkes, bu, bu çok eğlenceli.
Hatta bu videonun bir tane dahasını çekmiş olabiliriz.
Ama
Ama artık iki bin yirmi dörtteyiz. Bir yıl sonra.
Bak burada yavaşlıyor ya. Burada yavaşlıyor ya. Bekleyeyim mi seni?
Çok az kalmıştı. Bu en kötü kısımlar.
Bekliyorum.
Bu en zor kısımlar.
Hayır, o en basit kısım.
Bu en zor kısım.
lavlar niye pembe mor?
Ee, hücrelerimiz. Onu atladığımızda sağlık kazanıyoruz herhalde.
Hücrelerimiz mi? Hücrelerimiz derken.
Ne? Neden?
Arda, farklı insanlar bunu yanlış anlar.
<laughs>
Seyircilerimizin yanında böyle küfürler et.
Hadi hızlı.
Neredesin?
Arkadaşlar, biz sizinle konuşmayı unuttuk. Ama ben ne konuşacağım?
Arda.
Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Ben de iyiyim.
Kötüsün. Kötüsün.
Ee, işte.
Aa işte.
Meşgulüz böyle.
Hadi öleceğim. Hadi öldüm. Ölmedim. Yaşadım.
Bak bu, bu bölümü çok seviyorum. Arkadaşlar.
Arda çok ya bacağımı yine kırdım Arda. Yardım et. Çok yoruldum.
Çınar bilerek yapıyorsun onu böyle.
Çok yoruldum.
Ben de yaparım onu.
Tamam abi. Bunlar çok uzak gözüküyor. Sonra yapıyorsun, çok kolay geliyor.
Arkadaşlar inşallah sesimi duyuyorsunuzdur. O gün ilk sesi açtığımızda, videomuzu çektiğimizde yağmur damlası <laughs> geliyor.
Duymuyorsun.
Ya Doruk da vardı abim. Yağmur damla sesi geliyordu.
Bütün Arda istersen bütün bilgilerini ver. Bütün aile bilgilerini ver.
Koş koş.
Sen yerdesin ya.
Sen benimle beraber çıkıyorsun.
Asansörde zıplamamız gerekiyordu.
Sen yerdesin <laughs> Çınar, ne oluyor bir bak.
Sen, sen, sen neredesin? Sen benim için asansördesin.
Buradayım.
Asansör bozuk.
Ne?
Bence Arda bozuk. Çok güzel tırmanıyorum arkadaşlar. Altıma, altıma sakın bakmayın, tamam mı?
Sen daha demin
Altımdan çok kötü olur. Öldürürüm sizi kendi ellerimle.
Ya görüyorum. Herkes görüyor.
Bakmayacaktın. Şimdi kendi ellerimle seni.
Beklesene.
Ama checkpoint almam lazım. Hmm, bu dişlerin kalitesine bakalım. Arda dişlerin kalitesine bakmalıyız. Diş fırçalamıyor bu.
Diş fırçalamıyor.
Bu göz. Bu çok güzel.
Evet, en iyisi. Whee!
Burada herkes ölür.
Evet, herkes hem de.
Ama ben taktiği biliyorum Arda.
En kötü taktik.
Arda sıkıştım.
<laughs>
Sıkıştım. Sıkıştım.
Ben sana en iyi... Ah, ben checkpoint almışım. Aa!
Ben bu kısımları geçemiyorum eskiden küçükken.
Ben de vallahi geçebiliyorum, geçemiyorum.
Ben bir kez falan geçtim.
O zaman bu hobiyi nasıl dört kez bitirdin?
Ay, çok zor geçirdim ya. Bir kez falan yap.
<laughs>
Bir kez falan. Her türlü
Bekle beni.
speedrun yapıyoruz. Biz biz rüyayız. Biz, biz bizim adımız Dream değil.
Ya bu ne? <laughs>
Bizim adımız Rüya.
Çınar bekle.
Acaba nereden çıkacağımızı düşünüyorum.
Kakakı mı?
Çınar bekle.
Acaba
Zıpladım zıpladım Allah.
bu buz kısmının taban dışından
Tam ucunda dur.
Çınar bekle beni.
asansör.
Bak tam ucundan atla.
Ooh yes.
Oh yes. Ey yo, what the?
<laughs>
Çok terledim. Arda tavan, tavana baktığında şey var. Gök dışı, map'in dışarısı var. Hadi.
Acaba nereden çıkacak? Tabii ki de. Oh.
Bu arada şu an yanağına mı ne şey yaptım.
Çok kolay. Çok kolay.
Dokun, dokundum.
Easy peasy lemon squeezy.
<laughs> Çok kolay, çok kolay, çok kolay. Easy peasy lemon squeezy.
Çok kolay. Bak Arda. Easy peasy.
Çok basit.
Çok basit abi. Çok basit. Çok kolay. Basit.
Ne? <laughs> Çok basit.
Nereden çıktı?
Sen çıktın mı?
Ejderha dört kilometre uzaktan nasıl buraya geldik? Hmm.
Arkadaşlar ileriye alın bence siz. Bu uzun sürecek. Aslında sürmedi.
Arda bak biz buradan or- oradan çıktık. Biz buraya nasıl geldik? Ta oradan çıktık.
Poposundan düştük.
E poposu yukarıda değil ki. Ta orada dört kilometre uzakta.
Süzüldük.
<laughs> Sen kuy sen kuyruğunla süzüldün, ben de şapkamla.
Popomu mu görüyorsun? Ama şapkan seni süzebilir mi tam bilmiyorum.
Ben kollarımla süzüldüm. Koltuk altı kıllarımla, tamam mı?
Oo, düşüyordum. Arkadaşlar obi bitmek üzere. Hayır.
Öyle zıplamıyorsun yani.
<laughs> Hayır. Görmedim. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar ileriye alın siz. Bu uzun sürecek.
Evet.
Ya baksana orada checkpoint almayı unuttun.
Burada checkpoint yok.
Evet. <laughs>
Ne siz görmediniz?
Çınar bekle.
Görmediniz mi? Vardı orada. Siz...
Defne, İdil. Güzel. Defne, İdil ve Elif, tamam mı?
Ha.
Senin üç adın o.
Neden?
Ben, ben neden?
A Elif Alya onun adı.
Ne?
Elif Alya.
Elif, Alya, Defne, İdil.
Ne? O ne?
Umursama.
He. Ben yanlışlıkla yaptım ama.
Uh.
He.
Arkadaşlar geldik.
Arda seni göremiyorum ama moonwalk yapıyorum.
Aa!
Yani güzel.
Aa! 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 Düşeceğim. Düşeceğim.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Düşmezsin.
David düştüm.
Düşmezsin.
Aa!
Kazandın.
Şükürler olsun.
Bir an aşağı in. Aşağı atla.
Whee!
Arda, orada bekle, beni görebilecek misin? Beni görürsün bence. Tabii tabii. Bak, merhaba.
Görüyorum.
Merhaba.
Merhaba diye el sallıyorsun.
Evet. Ben şu an seni izliyorum. Arda sonsuza dek süren. Benim kapımın ön, kapının önünde beklemen lazım.
Neden?
Sana sorular soracağım. Ona
Niye zıplıyorsun?
zıplamıyorum.
Zıpladın. Elif zıplattı.
Çünkü
Elif zıplattı.
Ben niye zıpladım?
diyorum.
Ya ben niye zıpladım?
Arda. Bir şey söyleyeceğim. Bekle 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 bekle, geçme. Geçme. Önüme geç. Önüme geç. Arda. Arda bak. Azıcık daha şuraya gel.
Arkamdan koşacaksın.
Hayır.
Yemin et.
Sorular soracağım. Efendim sen siz kimsiniz?
Ben sincapım.
Emrinizde efendim. Geçin.
Teşekkürler. Ama ilk önce senin geçmen la- lazım bu nazikliğin yüzünden.
Hey.
Evet arkadaşlar, başka hobiye girmemizi istiyor musunuz?
Hey. Ağla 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 ağla. Bunu al.
Aa! Başka hobiye gidelim mi arkadaşlar?
Bak Arda.
Hadi gidelim.
Uda da re, uda da familia. Bye bye arkadaşlar. Sigma. Tamam, video bitti.
Hayır, bitmedi.
Ben artık kapibara adam değilim. Ben artık Sigma mıyım? Gibi
Arkadaşlar şimdi bir tane daha hobiye girelim ya da Brookhaven'a girelim.
Kalk. Ne?
Uuu. Uuu da dolanani. Uuu da dola normal. Ah!
İyi misin?
Hayır.
Arda şu an sesini elli metre uzaktaki akrabalarının beş bin katının sekiz yüz komşusunun <laughs> em, dedesi bile duymuştur.
Ağlama. Eyo, what the? O ayıptı. Sen artık yoksun. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi Brrrt gibi tap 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 yes yes gibi W deep deep gibi tap tap tap. Evet arkadaşlar, bunun bir tane daha obisi varmış.
Eskisi gibi olmadı.
Bu.
Eskisi gibi olmadı.
Çınar, Escape the Funny şeye gel. Artık adı neyse. O annem Çınar benden gel. Ya da arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Bay bay. Niye ben böyleyim? Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz.
Hemen Skibidi Toiletries ile bitirmemiz lazım. Bay bay.